Üçüncü hafta mücadelesinde Küçük Yakalı Çatak maçında birlikteyiz. Maç başladı. Şimdi uzun bir top. Kafasıyla aldı önüne. Şut ve gol. Erhan çok şık aldı önüne. Gelişine vurdu. Çok sert vurdu. Çok güzel bir gole imza attı. Küçük Yakalı Çatak karşısında bir sıfır önde. Çok güzel bir gol. bir sıfır önde Küçük Yakalı Çatak karşısında. Şimdi sağ kanattan güzel bir pas. Baktı kaleye, attı çalımı. Şut ve gol. Erkut. Çok güzel geçti. Çok sert vurdu. iki sıfır yaptı. Burada pası aldıktan sonra güzel bir çalım. Çok sert bir vuruş. iki sıfır yaptı Küçük Yakalı. Küçük Yakalı iki, Çatak sıfır. Şimdi uzun bir top, eliyle kesti topu. Hakem doğrudan kırmızı kart gösteriyor. Kaleye giden topu eliyle kesti. Şimdi frikik kullanıldı. Ahmet vurdu ve gol. Yakın mesafeden kullanılan frikikte çok güzel bir organizasyon. Ahmet gelişine vurdu. Gol atıyor. üç sıfır. Şimdi çok güzel çalımlar ve gol. Oğuzhan. Çok güzel çalımlarla rakiplerini adeta yatırdı kaldırdı. Attı golü. Küçük Yakalı dört yaptı. Şimdi bir vuruş Ahmet'ten, yine gol. Çok sert vurdu. Çok güzel yere gitti top. Yine ilk golüne benzer bir frikik organizasyonu. Ahmet attı. beş oldu. Şimdi kornerden Oğuzhan doğrudan kaleye gönderdi topu. Doğrudan kaleye gönderdi. Gol attı. Oğuzhan altı sıfır yaptı Küçük Yakalı Çatak karşısında. Şimdi yoğun itirazlar var. Bu pozisyondan sonra ve maçı hakem hükmen mağlup kılıyor. Maçı bitirdi.